Selam canım. Ramiz yok mu?
Şimdi Ramiz abi...
Ama olmaz ki, geç kalırım ben provaya ya. Hay Allah, nerede benim elbise?
Şimdi Ramiz abi...
Hah bu. Dur bakayım nasıl yapmış bunun dekoltesini, açmış mı? Tut bakayım şunu bir üstüme tut. Kayıyor çünkü. Şöyle tut güzel. Öyle değil oğlum, öyle değil ya. Sen çantayı tut. Tut bakayım. Dur bakayım, kolu da tut kaymasın. Kolu tut, ben bakacağım şimdi. Anlarım ben. Hiçbir şey anlaşılmıyor böyle. Ben bunu deneyeyim en iyisi. Sen dur orada. Lan manti, dikizlemiyorsun değil mi lan oradan?
Estağfurullah.
Lan nasıl oldu bu, ben anlamadım ki. Ya bu şişman mı gösterdi beni, ne yaptı ya? Ha? Ne biçim yapmış bunun dekoltesini ya? Rahibe miyim ben? Sahneye çıkacağım ben bu elbiseyle. Ulan Ramiz Purisi, bu kaçıncı lan? Ya ağlayacağım şimdi sinirimden. Bak geç de kaldım provaya ya. Bana bak. Getir bakayım makası. Aç şuna bir dekolte bakayım. Al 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 makası. Aç şuna.
Abla ben şey...
Oğlum açsana şuna, geç kaldım. Ağzına değil, bunu açacaksın bunu. Kes şunu. Aç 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 aç. Allah siktir. Ne yaptın lan?
Ay.
Allah belanı vermesin manti. Gitti elbise.
Yapıştırsak.
Al, yapıştırdım.
Ne yapıyorsun be?
Ulan nasıl kalfasın sen? Sıçtın elbisenin ağzına.
Kalfa değilim ben, emanetçiyim. Müzisyenim ben be ya. Sol, sol, la, si, la, sol, fa, sol, re, mi, fa, sol, sol.